Deniz Bey, dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba gününden merhaba.
Merhabalar Ufuk.
Nasılsınız?
İyi vallahi işte Ankara acayip sıcak. Böyle e, idare ediyoruz. Yani gündem de sıcak ama şehir de sıcak yani.
Hocam sıcak gündemle hemen başlıyorum. İlk sorum Zeydan Karalar tutuklandı.
Evet. Yani ne demiştim ben burada? Sabah o saatte baskın yaptıkları hiçbir şeyi, yani bir kere kafalarına tutuklamayı koyduktan sonra sabah beşte operasyon yapmaya karar veriyorlar. Yani öyle bir şey var. Ee, ya yani hangi tarafından tutacağını bilemiyorsun. O kadar hukuksuz şeyler dönüyor. Yani bir kere bu adamın, yani itirafçının da İstanbul'daki soruşturmayla ilgisi yok yani. Adana Adana'da olması gereken bir soruşturma bu. Yani o bile, yani Zeydan Karalar meselesini e, İstanbul'a e, eklemlemeleri bile hukuksuz, usulsüz yani. Yani normal şartlarda Türkiye Cumhuriyeti'nde bu böyle bir soruşturma, hani davalık olsa şey olsa e, temyiz için gittiğinde usulden bozarlar. Sen senin soruşturmanda usul hatası var. Bu soruşturmanın e, Adana'da yapılması gerekir e, diye usulden bozarlar yani normal şartlar altında. Yani o, o kadar usulsüzlük var yani. Hani içeriğini bir kenara bırakıyorum. Yöntem bile zaten dün avukatları da itiraz etti yani bu iş Adana'da görülsün kardeşim diye. Saçma sapan bir şey. Suçun, iddia ettikleri suçun işlendiği yer Seyhan. E, iddiayı ortaya atan İstanbul'daki şeyle bir ilişkisi kalmamış falan. Yani anlatabiliyor muyum? Ve içeriğine baksan zaten komik, trajikomik yani. Seyhan Belediyesi'nde bir de kendinden önce AK Partililer tarafında verilmiş bir ihalenin hak edişlerini öderken güya bundan para istemişler. Kanıtın var mı kardeşim? Yok. Ya bu iftiracılıktır bu yani. İtirafçılık bile değildir yani. Hiçbir şeyi kanıtlayamıyor yani. Ben şeye bakıyor, avukatın dün e, şey yaptığı listeye baktım. Adamın bütün hak edişleri zamanında ödenmiş zaten. E adam ortaklıktan iki bin on altıda ayrılmış, iki bin on dokuzdaki e, iki bin on dokuzda yaşandığını söylüyor olayın falan. O kadar çok tutarsızlık var ki. Yani nereden baksan tutarsızlık yani. E, dolayısıyla da yani hem içerik bakımından esastan hem usulden bu tutuklama kararının hiçbir dayanağı yok. E şey de öyle yani e, Adıyaman Belediye Başkanı Ahmet Tutdere de öyle. Onun hakkında da ev hapsi cezası verdiler. E, o da öyle yani. Kendisinden önceki dönemde işe başlamış biri ona bir daha iş vermemiş. Hak edişlerini alırken de demiş ki ya depremzedelere yirmi iki bin liralık e, yemek yardımı. Yani şu, şu hadsizliğe bakar mısın? Isparta Belediyesi'ne yirmi milyonluk araba hediye eden e, herifler depremzedeye yirmi iki bin lira yemek parası vermemek için belediye başkanına iftira ediyorlar. Cesaretin varsa Isparta Belediye Başkanı'na yirmi milyonluk araba verdim desene. Isparta Belediyesi'ne on bir tane araç peşkeş çektim desene. iki bin on dokuz yılında Isparta Belediyesi'nden yüz yirmi milyon lira haksız kazanç elde ettiğini, onun otuz milyon lirasıyla da Isparta Belediyesi'ne on bir tane araba aldığını itiraf etsene sıkıysa. Ya dediğim gibi yani o kadar şey gidiyor ki, kör gözüme gidiyor ki yani. Neresinden bakarsan elinde kalıyor. Neresinden bakarsan elinde kalıyor. Ama bunun e, sana bir şey söyleyeceğim. Bak, Ergenekon balyoz soruşturmaları da böyleydi. Orada da böyle bir çuval açmışlardı. Herkesi o çuvalın içine atıyorlardı. O çuval ne zaman delindi biliyor musun? Türkan Saylan'ı rahmetliyi gözaltına alma kararı verdiklerinde delindi. O güne kadar işte o asker darbecidir, bu bilmem entrikacıdır, şu şucudur, bucudur diye böyle paketleyip pazarlamışlardı soruşturmalarını. Ama Türkan Saylan'a geldiğinde işin bambaşka bir şey olduğu anlaşılmıştı. Ve bütün kamuoyu tedavi gören, yaşam mücadelesi veren, geçmişi de gururlu öykülerle dolu bir hekimi sabahın köründe gözaltına alma girişimini tepkiyle karşılamıştı. Ve o günden sonra Ergenekon balyoz soruşturmaları kamuoyu desteğini de kaybetmişti. Şimdi bu soruşturmada zaten destek yok. Yani bakıyorsun kamuoyu oylamalarına, şey e, araştırmalarına, e, zaten halkın çoğu bunların siyasi olduğunu düşünüyor ama bu Zeydan Karalar işinden sonra bu iş iyice dönecek. Yani Zeydan Karalar bu soruşturmanın Türkan Saylan'ı oldu. Bu kadar net Ufuk.
Hocam o şehirlerde de çok büyük protestolar var. Özellikle Adana'da, Adıyaman'da belediye başkanları için son derece kalabalık kitleler protesto eylemleri gerçekleştiriyor.
Evet. Ya işte ikisinde de bak, Adıyaman'da da Adana'da bu adamlara ihale vermemişler. Bu adamlar, iftiracı adamlar, AK Parti'nin ihale baronları. Yani AK Parti döneminde ihaleler alıp zenginleşmiş adamlar. Yani düşünebiliyor musun? Şimdi gelmişler C H P'li belediyelerden ihale alamadıkları için yok benim paramı geç ödedi, yok benim paramı ödemek için benden rüşvet istedi falan diye bir sürü iddia ortaya atıyorlar ve yani zaten bahane arıyor savcılık bunları tutuklamaya, tutuklattırmaya ve operasyon yapılırken karar belli oluyor zaten. Ben burada ne dedim? Zeydan Karalar'ı sabahın köründe gözaltına alıyorsa tutuklamaya karar vermiş demektir yani. Yani şeyde Ahmet Tutdere de evet evinde hapis olacak ama hapis cezası yani sonuçta. Yani o da bir yaptırım yani. Dolayısıyla da e, soruşturma gittikçe e, çuvalla dönüyor. Daha devamı da gelecek belli yani. Sağda solda konuşulanlardan belli. Cumhurbaşkanı'nın söylediklerinden belli. Ee, ama nereye kadar? Yani dün insanlar sohbet ediyorlardı sokakta. Ya işte efendim dışarıda adam kalmayacak. Ya niye kalmasın? üç bin kişiyi tutukladın, beş bin kişiyi tutukladın. Şimdi bak DEM Parti mesela, H D P. Tam yedi bin üyesi tutuklanmıştı. DEM Parti bitti mi? Yani eş genel başkanları Selahattin Demirtaş da, dahil yedi bin üyesi tutuklanmıştı. Bitti mi H D P? DEM Parti oldu, yoluna devam etti. Yine parlamentodaki üçüncü büyük parti oldu yani. Anlatabiliyor muyum? Yani üç bin kişiyi tutukla, beş bin kişiyi tutukla, ya seksen altı milyonluk bir ülkede yaşıyoruz. Ve bu ülkenin üçte ikisi artık AK Parti'yi desteklemiyor. Cumhur İttifakı'nı desteklemiyor. Dolayısıyla da yani insanlara umutsuzluk, karamsarlık aşılayacak bu operasyonlar, zaten ben artık amacının bu olduğunu düşünüyorum. Yani muhalefet tabanına e, bir umutsuzluk ve karamsarlık aşılanıyor. Bu, bunun çabası içindeler. Bak herkesi içeri atıyorlar ha falan. E ne olacak? üç bin kişi attın, beş bin kişi attın. Hadi on bin kişi attın içeri. Sonra ne olacak? seksen altı milyonluk ülkeden bahsediyoruz.
Hocam Türkan Saylan'dan bahsetmiştiniz. Sağlık durumu demişken bir önemli gelişmede Beylikdüzü Belediye Başkanı, tutuklu bulunan Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık'la da ilgili devam ediyor. Kendisinin tutukluluğunun devamına karar verilmiş. Dün bir fotoğrafı paylaşıldı. Görmüşsünüzdür belki.
Evet evet sandalyede.
yüz günde de on sekiz kilo vermiş.
Evet.
Yani lenfoma tedavisi görmüş bir insana bu zulmü etmek gerçekten e, büyük büyük bir haksızlık. Ayşe Barım için de geçerli. Yani bu insanların yaşam hakkı e, tehlikede. Gerçekten yani yaşam hakları tehlikede. Yöneltilen suçlamalara bak ya, üç sene yatar, iki sene yatar bilmem ne. Gerçek olsa da ispatlansa da yani. Ama ya, yaptığın muamele ne? Yani Öcalan'ı baş tacı yapıyorsun. Öcalan aşağı, Öcalan yukarı, Öcalan'ın açıklaması, Öcalan'ın mesajı, Öcalan'ın bilmem nesi. Daha, daha yeni on iki şehidimizi toprağa verdik. Ama ya Murat Çalık'ı işte bilmem ne iddiasıyla o halde kanser hastası, kanser tedavisi görmüş bir hastayı e, içeride tutmaya devam ediyorsun. E, Ayşe Barım'ı ortada hiçbir şey yok ya. Yani elle tutulur somut bir şey yok yani. Osman Kavala'yla sıkça telefonda görüşüyormuş. Ne olmuş? Yani bu, bu, bu insanların yaşam hakkı tehlikede Ufuk.
Hocam bir tutuklamada tutuklu bulunan Büyükçekmece Belediye Başkanı'nın yerine atanan Büyükçekmece Belediye Başkan Vekili de tutuklama, e, tutuklandı. Tutuklamalar devam ediyor.
Evet evet dediğim gibi yani bu iş belli, kampanya bu yani. Bu şey gibi çuval açıldı artık, herkesi o çuvala atacaklar. Yani e, bu, bunun bir şeyi yok yani. Bu devam edecek, bunu C H P de bekliyor zaten. Ama dediğim gibi nereye kadar yani üç bin kişi, H D P'den yedi bin kişi tutuklanmıştı. yedi bin H D P ile bağlantılı yedi bin kişi tutuklanmıştı. Ne oldu, H D P mi bitti? Muhalefet mi bitti? Yani şimdi aynı şey C H P'ye yapılıyor. C H P H D P'leştirilmeye çalışılıyor. Biz bir dönem C H P, H D P'yi öcü parti yaptılar ya. H D P terör bağlantısı, H D P K K falan diye anıyorlardı. Şimdi H D P ile kucak kucağa. Yani Öcalan aşağı, Öcalan yukarı, Öcalan'ın mesajı, H D P'nin ziyaretleri, Cumhurbaşkanı'yla ziyaret. Ya siz, siz değil miydiniz <laughs> C H P gelirse Öcalan'ı serbest bırakacak diyen, Demirtaş'ı serbest bırakacak diyen, H D P ile de C H P kol kola diyen siz değil miydiniz? Şimdi hepiniz birliktesiniz, hepiniz aynı karelerdesiniz. Ya bu olumsuz, yani ben buna karşı olduğumdan demiyorum. Siz yapınca iyi, başkaları yapınca vay terör. Yani ülkenin, ülkedeki hukuksuzluğun, çifte standardın geldiği nokta bu.
Hocam bugün Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da soruları cevapladı. Özellikle Zeydan Karalar ve Abdurrahman Tutdere'nin vere, Tutdere hakkında verilen kararlara ters, sert, sert tepki gösterdi. Bir insanı peşin suçlu ilan edecek şekilde tutuklarsanız bu yanlış. Adana halkına hizmet edilmesinin neden önüne geçiyorsunuz? Demiş ki müteahhite şu lokantaya borcunuz var ödeyin. Bırakın Allah aşkına milletin milletvekilliği yapmış hukukçu kimliği olan Adıyaman'da yüzde ellinin üzerinde oyla seçilen bir belediye başkanını ev hapsine mahkum edemezsiniz diye açıklamalarda bulundu. Bir açıklaması da şu şekildeydi. Yargılamalar canlı yayınlansın, korktuğumuz hiçbir şey yok dedi.
Evet, bunu e, Özgür Özel'in dün grup konuşmasını da hatırlatarak e, altını çizelim. Özgür Özel de üç D demişti ya hani. Tamam, terörsüz Türkiye, e, duruşmaların e, T R T'den yayınlanması ve tutuksuz yargılama. Yani şu e, iddialara baktığın zaman, e, yatılan sürelere baktığın zaman bundan sonra hepsinin tutuksuz yargılanması aslında gerekir. Yani bu, bu, bu kadar, yani hukuk devleti olsaydık şu anda bu, bu iddiaların e, ortaya atıldığı günden bu yana gördüğümüz iddiaların karşılığında tutuksuz yargılanabilirlerdi. Yani adli kontrolle vesaire falan çok rahat serbest bırakılabilirlerdi. Ama dediğim gibi e, olay çuval olayına girince e, artık koca bir çuval var yani soruşturma içine girmeyen insan kalmayacak belli ki.
Hocam dün C H P İstanbul İl Başkanı Özgür, Ç- Özgür Çelik de e, ifadeye çağrıldı. İfadesi alındı. O da bir açıklama yaptı.
Evet. Ya onu da gördüm. Yani e, Bu da bu, bu kampanyanın bir parçası. Ya Özgür Özel'le ilgili iki tane dosya meclise geldi fezleke. Özgür Özel'in dokunulmazlığını kaldırın, onu da yargılayalım falan diye. Yani topyekün bir şey var C H P'ye karşı. Maksat C H P'yi bitirmek. Çünkü C H P biterse muhalefet bitecek. Muhalefet biterse zaten demokrasinin e, bittiği, hani demokrasi bitecek. Yani sonsuz iktidarın peşinde koşuyorlar bunu yapanlar. Yazık. Yani dün Ali Babacan burada Nefes'i ziyarete gelmişti. Ya o da bu buna dikkat çekti. Ya demokrasi, yani hukuk devleti vesaire falan bunlar olmadan olmaz diye altını kalın çizgilerle çiziyor. Maalesef hepsi hepsi yara alıyor. Yani ve bugün yaşadığımız ekonomik krizle bu e, hukuksuzluk arasında çok doğrudan bir bağlantı var. Çok doğrudan bir bağlantı var.
Hocam bugün grup konuşmasında Saadet Partisi Genel Başkanı Arıkan bir açıklama yaptı. Me-, metan gazı dedektörünü internetten bin beş yüz T L'ye alabiliyorsunuz. İnternette bile alınabilecek bir dedektör olmadığı için mi on iki tane evladımızı şehit verdik dedi.
Evet. Yani bu iş, zor sorular var bu konuda. O soruların hepsi ortada ve kimse de buna cevap vermiyor. Ya bu ülkede hesapsızlık, cezasızlık kültürü maalesef sonuna kadar yayılmış vaziyette. on iki canımız gitti ya. on iki canımız gitti. Ve Saadet Partisi Genel Başkanı son derece haklı. Ben bugün yazdım. Bu ülkenin silahlı kuvvetlerinin kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer tehlikelere karşı özel birimleri var. Özel eğitimleri var. Mevzuatı var. Yani düşünebiliyor musun? Öyle bir sistem kurmuşlar ki askerler orada mağaraya giriyor. Metan gazından zehirlenip şehit oluyor. AFAD görevlileri, madenciler gelip cenazeleri çıkarıyor. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer tehditlere karşı bir donanımı olması lazım. Birlikleri var. Arama kurtarma birlikleri var vesaire. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ne hale getirdiniz siz ya? Bu soruların hepsi haklı sorulardır ve en üst seviyede e, cevaplanması gerekir. Savunma Bakanı dün yaralıları ziyaret ediyor. Allah kurtardı diyor sizinkileri. Ya o kadar üzüldüm ki izlerken. on iki can gitmiş orada. Kalanların ailesine diyor ki sizinkileri Allah kurtardı diyor.
Hocam bir tartışmada Ahmet Hamdi Çamlı'nın yapmış olduğu paylaşımlara geliyor. Musavat Dervişoğlu bugün bir sert, e, açıklama yaptı. Türkiye Cumhuriyeti beygirlere emekli maaşı ödemekle mükellef değildir dedi.
Ya ben o adamı da ciddiye almıyorum Ufuk. Yani işte Türkiye'yi bu hale getirdiler. Bu vasatlığı e, baş tacı yaptılar. Yani işte Cumhurbaşkanı'nın bir dönem şoförlüğünü yapmış adam. O siyasi bağlantısı sayesinde milletvekili olmuş. E, seviyesi de bu yani. Ya işte bazen ben de Cumhuriyeti eleştiriyorum. Bu tip adamları milletvekili yapabilecek yolları açık bırakmış. Yani Cumhuriyet sayesinde oradasın ve Cumhuriyet'in altına oymaya çalışıyorsun yani. İşte demokrasilerde böyle bir sıkıntı var. Demokrasiyi kullanarak iktidara gelip gücü eline geçirenlerin ilk yaptıklarından biri de demokrasiyi yok etmeye çalışmak oluyor. Cumhuriyet sayesinde vekil olmuş birinin ilk yapmaya çalıştığı şey de Cumhuriyeti yok etmek, Cumhuriyeti tanımamak oluyor yani. Acı bir durum bu. Ama kale alınacak bir adam da değil yani.
Hocam Özgür Özel grup konuşmasında bir de şöyle bir açıklama yaptı. Oğlum sert, sert kayaya çarptım. Bundan sonraki her hukuksuz adımda Üsküdar'daki lüks yapıyı, Tuzla'daki o yazlık evi konuşmayan, gündeme getirmeyen namerttir dedi. Sizce Özgür Özel bundan sonraki adımda neler yapacak?
Ya Özgür Özel bence e, aslında biliyor musun bu bütün bu operasyonlar planlanırken e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kemal Kılıçdaroğlu'nunki gibi bir e, muhalefet tarzı sergileyeceğini bekliyorlardı. Yani bir tane miting, işte açıklamalar vesaire, hukuka güveniyoruz vesaire açıklamaları, ondan sonra yollarına devam edeceklerdi. Böyle bir tepki bekliyorlardı. Onun için Özgür Özel biraz onları ters kö- ters köşeye yatırdı. Yani böyle bir direniş beklemiyorlardı C H P'de. C H P'de böyle bir uyanış da beklemiyorlardı. Netice itibariyle e, yap, yap, yaptıkları ve yapacakları operasyonun kamuoyundaki yansımaları konusundaki öngörüleri yanlış çıktı iktidarın. Ve şu anda da nereden döneceklerini bilemiyorlar. Yani onlar operasyonu yaptıkça muhalefet büyüyor, C H P büyüyor, kendi oyları düşüyor. Ve e, şöyle bir şey yapabilirim. İnsanlar Türkiye'de halk mağduru seviyor ama böyle teslim olmuş mağduru sevmiyor. Direnen mağduru seviyor. Bence bu operasyonlar başladığında teslim olmuş bir mağduriyet bekliyorlardı C H P'den. Kemal Kılıçdaroğlu'nun tasvir ettiği gibi. Dedi ya, bir tane miting yetmiyor muydu? Nedir bu kadar miting yapıyorsunuz falan. O işte ta- tarif ettiğim teslim olmuş mağduriyet. Ama Özgür Özel tam tersini yaptı. Direnen bir mağduriyet tablosu yarattı. Mağdur oluyorlar ve direniyorlar. Bu da kamuoyunda çok ciddi destek görüyor. Ve iktidar bunu öngörmemişti. O nedenle de şu anda nereden döneceklerini, nasıl döneceklerini bilemiyorlar.
Hocam çok konumuz var. Devam ediyorum sorularıma. Çin yetmiş dört ülkeye vizeyi kaldırdı ama Türkiye hariç. Bir haber de Suriye'den. Türkiye'den giriş yapacak ziyaretçiler için bir aylık vize ücreti elli dolar olarak açıklanmış.
E, hayırlı olsun diyelim. Yani Suriye kısmına söylüyorum bunu. E, daha önce de biliyorsun gümrük vergisi vesaire falan almaya başlamışlardı hemen. Devlet oluyorlar, ne yapsınlar yani? Bizim bugüne kadar onlar için yaptığımız harcamaların falan bir önemi yok. Bizi zaten Mehmet Şimşek söğüşlüyor. Biraz da Suriye'deki yeni yönetim söğüşlesin. Ne olacak ki yani? Haksız mıyım?
Yani e, Çin'in şeyine gelince <laughs> listeye baktım mı? Uruguay var, Peru var, bilmem nere var. Yani e, o yetmiş dört ülke arasında bir tek biz yokuz. Niye yokuz? Niye bizim halkımız konsoloslukların önünde vize çilesi çekiyor? Türkiye'nin dış politikası şöyle, dış politikamız uçtu gitti falan diyenler cevap versin buna. Yani Çin'in yetmiş dört ülkeye vize ve vize serbestisi getirip Türkiye'yi dışarıda tutmasına bence Hakan Fidan cevap versin.
Hocam ekonomi demişken mevduat faizinden alınan vergi de, vergiler de arttırılmış. Belki görmüşsünüzdür bu haberi.
Evet evet gördüm. on beşten on yediye mi çıkmış altı aylık?
on beşten on yedi buçuğa çıkartılmış.
Evet. Ya Mehmet Şimşek ne bulsa alıyor. Ne, ne yani başka başka hiçbir becerisi yok biliyor musun? Yani işi gücü vergi toplamak. Resmen Mehmet Şimşek'e çalışıyoruz. Bir araba, o arabanın markasından, o şirketten alıyorsun. İki araba parası devlete veriyorsun. Bir telefon bu, bu şirketten alıyorsun. İki telefon devlete veriyorsun. Hem faizleri yüksek tutuyorlar, düşüremiyorlar. Bak buradaki en kritik nokta o biliyor musun? Faizleri düşüremiyorlar. E ne yapalım? Bari o faiz getirilerine vergi koyarak, vergiyi yükselterek geri alalım yapıyorlar. Bu, bu kadar basit denklem.
Hocam turizm bölgelerinden gelen videoları da görüyorsunuz. Sosyal medyada çokça paylaşılıyor. Birçok turizm bölgemiz maalesef boş. Ee, esnaf da bu, buradaki esnafların çoğu kan ağlıyor. Bazı otellerde, e, sezon bitmeden sezon, şey, otelleri kapatmaya başlamışlar. Turizm gelirleri Türkiye için çok önemliydi.
Ee, İstanbul'da
İstanbul'da çok önemli bir otel. O sarayın oradaki, Çırağan Sarayı'nın oradaki otel kampanya yapmış. Yani iki gece kal, üç gece, yani iki gece parası öde, üç gece kal falan gibi kampanyalar başlatmış. Düşünebiliyor musun? Yani elinde Türkiye gibi bir cennet var. Kıyıların var, boğazın var, boğaziçi var, bilmem ne var. Satamıyorsun. Niye satamıyorsun? Döviz kuruna rağmen e, pahalı. Ufuk, bak biz uçak bileti baktık. K L M, Air France, Delta gibi hava yollarında uçak bileti Türk Hava Yolları'nın yarısı kadar. Aynı güzergah. Yarısı kadar. Nasıl oluyor bu sence? Sorsan Türk Hava Yolları'na bizde maliyetler yüksek diyecek. Türkiye artık pahalı bir ülke. Ya dün Ali Babacan öyle güzel anlattı ki yüzde birin elinde toplanmış bütün servet.
Hocam dün akşam yapay zeka kendinden geçti. Görmüşsünüzdür. Grok dünyada
Evet, gördüm.
Evet gördüm.
çıldırdı. Dünya- <laughs> Grok dünyada çıldırdı. Türkiye'de daha fazla çıldırdı ama.
Dünyayı görmedim ben de Türkiye'dekini takip ettim. Ee, şey Şule Aydın diyor ya tımarhanede bu hafta diye. Ya gerçekten böyle bir şey artık sadece tımarhanelerde olur yani. Yapay zekayı çıldırttılar yetmiyormuş gibi bir de yapay zekaya soruşturma açtılar.
Gördün değil mi haberi?
Bu dünyada bir ilk oldu sanırım hocam. Yapay zeka.
Evet evet. Evet. Acaba nasıl kelepçe takarlar? Nasıl gözaltına alırlar? Hangi cezaevine atarlar? Sence? Mümkün mü sence böyle bir şey teknolojik olarak? <laughs> Tam bir Hollywood senaryosu.
Sahibini atmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Onun, o da Elon Musk olduğu için.
Evet, o zaman da Trump, gerçi Trump'ın hoşuna gider Elon Musk aleyhine bir karar verirlerse. Erişim engeli falan getirirler Grok'a. Öyle yani aslında tam gözaltılık yani. Değil mi?
Normal şartlarda evet hocam. Yani şöyle bir haber okudum.
Yani hatta
E, tam, tam erişim engeli değil, sadece o linkleri, üretilen o linklerin erişim engeli getirtilmesi istenmiş.
Ha, mümkün Türkiye'de bu. Artık U R L bazlı denetim yaptıkları için sadece bazı linkleri engelleyebilirler. Ama yine de biz fantazisini yapalım. Grok'un gözaltına alındığını, ondan sonra e, hakime savcıya çıktığını, ifade verdiğini, sonra da Silivri'ye hapsedildiğini düşünsene. Tam bir Hollywood filmi.
Buradan son konuma geçiyorum. Sözcü T V on gün süreyle karartıldı.
Evet, bence AK Parti iktidarına çok yakıştı. Acayip yakıştı. Gelecekte de AK Parti iktidarı ile ilgili kitaplar yazılırken, tezler hazırlanırken bu o, istibdat yöntemleri de çok anılacak. Yani bir televizyon kanalının on gün süreyle karartılması gerçekten çok yakıştı. Yani RTÜK'e de çok yakıştı. Oradaki değerli meslektaşlarımıza da çok yakıştı. Ee, çok merak ediyorum bu iktidar değiştikten sonra e, nasıl izah edecekler bunları? Yani iktidar değiştikten sonra onlar RTÜK'teki görevlerinden e, ayrıldıktan sonra falan e, insan içinde dolaşırken nasıl savunacaklar bunu çok merak ediyorum. Yani bize talimat geldi biz de yaptık deyip işin içinden çıkacaklar mı? Ya hakikaten e, ben utandım bak, ben ülkem adına utandım. Yani bir televizyon kara- kanalının on gün karartılması nedeniyle ülkem adına utandım. Ama şunu da söyleyeyim, bu uygulamayı AK Parti iktidarına çok yakıştırdım. O kadar yakışıyor ki. Yani AK Parti iktidarı demek bu demek. İtirazı varsa gelsin tartışalım Ebubekir Bey'le. Yakıştı mı yakışmadı mı?
Hocam dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba günü günü değerlendirdiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Ufuk.
Yarın görüşmek üzere.
Görüşürüz.